Bugün hayallerimdeki erkek gibi giyineceğim. Önce normal bir kot pantolon. Aslında bu kişi pantolon giymiyor. Böyle bir kravat parçası var. Kravat bağlamayı biliyor musunuz? Çünkü ben bilmiyorum. Bunu babama bağlatmam gerek. Baba! Bakayım şöyle bir denesem. Oha! Oley, bağladım. <laughs> Bu kişi ayakkabı da giymiyor. Bayağı çıplak ayakla dolaşıyor. Ama oversize bir gömlek giyiyor. Çok güzel bir yeşil tonu değil mi? Artık ona benzemeye başladım. Ama yine de eksik bir şeyler var. Bilin bakalım ne? Bunu kemer gibi düşünebilirsiniz. İpleri var. Şöyle bağlıyorsunuz. Heh. Ah. Şöyle yapsam. Furry değilim. Ama hayvan kulakları bana çok yakışıyor. Bunu inkar edemezsiniz. Buraya kadar zaten tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum ama outfitini yaptığım kişi Nick Wilde. Kızlar beni anlayacaktır. Küçükken ben bu karaktere çok aşıktım ama tilki olduğu için değil. Karizması, duruşu, böyle tavrı yüzündendi. Bir Flynn Rider, iki Nick Wilde. Her kızın crush'ı bunlardır mutlaka. Peruk taksam mı takmasam mı arada kaldım. Takacağım galiba. Bir de öyle görmek istiyorum. Buna hazır mısınız? Gösteriyorum. Çok iyi oldum. Daha erkeksi durmak için sakal çizeceğim. Çok yakışıklı oldum ya. It's called a hustle, sweetheart. Bu benim böyle çok hoşuma gitti. Ama bir de böyle uzun saçlı kız versiyonunu da denemek istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bye bye. <laughs> Çok komik gözüküyor.